Merhaba, 12 Şubat 2025, Çukuraltı, İzmir. Bu Alparslan Türkeş'in evi. Bu da Menderes Belediyesi. Acılı, ızdıraplı yıllar. Çok soru işareti olan yıllar. Özellikle gençler internetten yeteri kadar bilgiye ulaşabilirler. Ben şu gösterdiğim yerde kum vardı. Onu göstermek istiyorum. Bu dolgu yoktu. Ve burada evlerin sayısı bir iki taneydi. Burası bakir. İnsanların fazla bilmediği bir koydu. İşte zaman böyle bir şey. Biraz biraz varsın, biraz yoksun. Bir görüntüden ibaretsin. İyi insan iyiliğinle, kötü insan da kötülüğünle anılıyor. Onun için fazla ideolojik konuşmanın anlamı yok. Ölenler, devrimciler, sosyalistler, komünistler, sosyal demokratlar şerefleriyle, onurlarıyla öldü. Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok. Matemlerini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Şimdi kendiliğinden, doğaçlamadan, bir yere bakmadan Nazım Hikmet'in şiiri geliverdi aklıma. Evet, deniz işte bu sonsuzluk. Hayat. Ayak izleri. İzin varsa bu dünyada ne mutlu. Saygılar, sevgiler, hürmetler, iyi günler. Teşekkür ederim.